Siz de bu sıkıcı köylü evlerinden çok mu sıkıldınız? İçlerinde yaşamak bile size çok sıkıcı gelebilir. Hatta içinde durduğunuz an şu sandığı alayım çıkayım manasında bir şey olabiliyor. O kadar kötü. Ben bayağı masaya bak. Bak ama size bu videoda göstereceklerim bayağı iyi evler olacak. Değil mi lan? Bana ne oğlum? Ben evimden hayırlıyım. Bu videoda göstereceğim evler, göstereceğim bu evler bu bu büyük evden bile daha iyi bir ev olacak ya da evler. Hazırsanız videoya geçelim. Şimdi ilk evimiz işte burada dur. Adam oraya nasıl çıkmış? Kolay bambu ev. Çok kolay kardeşim. Bakın içine içinde bunlar var. Bakın gördüğünüz gibi burada kütüphanemiz var. Bakın burada akvaryumumuz var bak. Orası ayrı bir şey. Burada masa. Burada da müzik yapabileceğimiz bir yer var. Tak şunu. Evet çok güzel. Bir de hayatta kalmaya bakalım. Hayatta kalmada inceleyelim biraz da. Böyle bu sandıkta boş. Çünkü dekorasyon. Şunlar ise değil mi? Bunlar böyle akşam olduğunda da böyle şey oluyor. Açılıyor, ışık veriyor. Hatta gösteriyor. Hayır, hava durumu değil. Gece yarısı yapalım. Gece gece yarısı yaptık. Aa bakın açıldı. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir sistem. Üstünde güneş paneli var. Ah, bu akvaryum da iyiymiş. Bakın kapandı şimdi. Çünkü gündüz oldu. Gündüzleri elektrik tarafından şey olmak için oldu bu. Şimdiki evimiz yanında. İşte burada da iki köylümüz var. Meyve suyu evi. Şekli meyve suyuna benziyor. Creeper bile gelmiş lan buraya. Bakın burada okçu masası, demirci masası, çalışma masası bunlar var. Zırhımız var. Kütüphane. Böyle raflarımız var. Bir şeyler var. Burası da banka. Bankamatik. Dındırıdın. Bildiğiniz bankamatik burası. Yapasım geldi. Ve burası üst kısım. Burada böyle keyif yapabiliyorsunuz. Ve meyve suyunu da şu pipetten alıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Şu eve atlamayayım. Atlayamadım. Nasıl atıyorum koçum? Almıyorum. Geber.
Hmm. Şimdi evimiz de burada. Has. Bu kim? Şimdi evimiz burada. Hemen gösterelim. Mango başlangıç evi ismini söyleyeyim. Böyle böyle bir yer. Ama şuraya yapmamın sebebi burada gezinebilmemizdi. Burada gezinebilmemiz ayrı bir avantaj. Çünkü yer lazım. Burası balkon. İpler var bunun altında balkon yapmak için, halıları böyle tutmak için. Bir de şey var, dur. İşte burası da çiftlik. Oğlum bu ne nüfus artışı. Allah. Aa. Evet, gerçekten bu sıkıcı evlerden kötü ama şimdi göstereceğim evi. Şu demir golemi öldürmekten bile çok güzel. Şu demir golemi öldürdüğünüzde beş demir çıkmasından bile güzel bir ev göstereceğim size. Hayır lan sen. Hmm. Evet, yatak çok güzel. Oy, zıplıyorum, çok eğlenceli. Ama bu ev daha iyi. Bakın. Evde yine balkonuna gittim. İple halıyı kullandım. Bahçe böyle. Bu arayı bu kovanını da ben koydum. Burada ise böyle güzel yerler var. İşte burası çiçeklik alan. Bahçe. Aa, burada da inek pişiriyoruz. İnek yok mu lan burada? Görmesin bizi, sonra küfür etmesin. Burada yarış arabası ne yapasım geldi. Burada da arkadaşlarınızla sohbet edebilirsiniz, oyun oynayabilirsiniz. Uno oynamayın. Tamam, şimdi şuradan girelim. Çünkü bizim olur. Bakın öncelikle burada bir notalar var. Evet, şu anda başka bir bloğun üstünde olduğu için farklı bir ses çıkıyor. Burada da kendi odamız var. Tabloyu aldırmayın. Kütüphanemiz var. Has. Oğlum bu, bu yani hiç burada da ışık var ve efsane koltuğumuz var. Bir de bu bilgisayar. Hiç efsane değil. Şu ekranı değiştir bakalım. Has bozduk. Al işte bunu böyle koyun. Koş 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 koş. Yapınca şimdi. Evet, burada da bir televizyon var. Netflix yazamadım. Lan bu ne? Ay şunlar benimdi. Bir de final çıktı. İşte burada da dekorasyonum var. Bu. Bu dekorasyon. Aha. Koy şunu.
Burada da zırhlarımız var. Büyülü kitap ve örsümüz. Tabii ki de yetmeyecek galiba. Kiler. Kiler. Burası kiler. Has. Ne oluyor lan? Burası da mutfak. Elimizi yüzümüzü burada yıkıyoruz. Burada da yemek pişiriyoruz. Burada da maden. Burada da yemek. Maden ne alaka? Neyse koyasım geldi. Şurada da ışıklandırmalarımız var gizli. Burada da varillerimiz var ki bunların içine bir şey koyacağız. Şurası da gizli alan işte. Buradaki varil elmaslarımızı dolduruyoruz. Ve burada da böyle bir şey var. Şey var. Aha işte böyle balkon iyi. Buradan düşmüyorsunuz bile. Düşmüyorsunuz. Öyle bir güzellik var. Bir de şimdi buraya kadar izleyenler için bir şifre veriyorum. Bu şifreyi de, de gizli alanları gösterdikten sonra vereceğim. Buraya kadar izlediysen sen bu şifreyi alıp kanalıma bir abone yazabilirsin. Çünkü abone olacağım. Pıt. Hadi gidelim. Evet. İlk şifremiz kasa. Kasayı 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 ilk yaz şifreyi ilk yazana vereceğiz aboneyi. Ama sadece bir abone alabilir. Yani abartıp iki abone getiremezsiniz kanalınıza. Şimdiki gizlimizin şifresi ise gizli yere gittikten sonra söyleyeceğim. Zaten gizli yerleri bu sayede görmüş olacaksınız. Evet, gizli şifremiz de Mango. İşte gördüğünüz gibi burada bir tuzaklı yer ve dokunursanız gider. Burada tuzaklı yerler sadece şu, şu, şu. Allah, patladık sandım. Neyse. Bir sonraki şifremiz ise eee e T N T. Evet, bunu yaz. Nerede kan ilk yazan da kanalına bir abone daha getirmiş oldu. Yo, bir abone getirdi sadece. Hop. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Ne oldu lan? Ne oluyor? Oğlum görmedin değil mi? Golem abi. Allah Allah Allah. Kaç kaç kaç. Golemden kaçma planı hadi. Batıyorum. Ben golemim. Ben batıyorum ki. Abi ben de küçüktüm.